Vay, kimleri görüyorum. Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun. Sağ olun. Nasılsınız? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ateş gibiyim. İçim yanıyor, içim. Acılarımızı unutacağız. Kin gütmenizi istemiyorum. İntikamın zamanı değil. Sanatın farklı kollarına yöneleceğiz. Bundan sonra heykeltıraş ve resim diyorum. Ne dersiniz? New York Sanat Müzesi'nin müdürüyle iletişime geçin. Philip iki ay içerisinde çok büyük bir sergi açmayı planlıyormuş deyin. Gerekli rezervasyonu yapsın. Mırın kırın ederse eğer Bronx'tan yüz sanatseverle bu akşam seni ziyaret edecekmiş deyin. O anlar. Hepinizin emeğine ihtiyacım var. Lütfen gerekli özen gösterilsin. Müthiş bir sergi olacak. Tabloların her birini tek parçadan ağır rakamlara satacağız. Ancak bu şekilde toparlarız ekonomiyi. Biliyorum. Marimar beni öldü biliyor. Bırakın çocuklar öyle bilsin. Sakın, sakın ola ki ona söylemeyin hiçbir şey. Sizden bu sırrı benimle birlikte saklamanızı istiyorum. Ulan kime